Onlar için diyoruz ki yüreklerinde biraz aydınlanma ışığı yansın.
Bursa'nın atanmış belediye başkanı Alinur Aktaş'ın Uğur Mumcu ve Bahriye Üçok gibi Cumhuriyet aydınlarını hedef almasıyla başlayan tartışma sürüyor.
Nilüfer Belediye Başkanımız hem de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Büyükşehir Nerede bu devlete ve bayrağa savaş açmış Türkan Saylan, Uğur Mumcu, Nazım Hikmet, Bahriye Üçok. Nerede dinle diyanette problem olan adam varsa hepsinin ismini belirli merkezlere verdim.
A K P'li Alinur Aktaş'ın bu sözlerine Hacıbektaş Belediye Başkanı Ali Rıza Selmanpakoğlu, "Karanlıktan Aydınlığa İnsanlık Müzesi'nin önünden yanıt verdi.
Veya bir tarafı kötüleme gibi, öteleme gibi bir Allah onların vicdanlarına birazcık aydınlanma ışığı kısmet etsin diyorum. Ve beyinlerini de bu doğrultuda da geliştirsinler istiyorum. Karanlıktan Aydınlığa İnsanlık Müzesi adını verdiğimiz müzemiz, karanlık ve aydınlık arasındaki çelişkiyi ortaya koyuyoruz.
Aktaş'ın akıl, bilim ve adaletten uzak olduğunu söyleyen Selmanpakoğlu, Cumhuriyet aydınlarını daha yakından tanımak için A K P'li Aktaş'ı Hacı Bektaş'taki müzeye davet etti.
Nilüfer Belediye Başkanımız hem de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olan.
Aydınlanmanın gerek Hacı Bektaş Veli'nin gerekse Atatürk'ün e, düşüncelerinde müşterek üç nokta vardır. Akıl, bilim ve adalet. Şimdi akıl, bilim ve adalet duygusu gelişmemiş ve sorgulayıp, inceleyip, araştırıp bu üç temel ögeyi birlikte değerlendirerek karara varmamış insanlar elbette ki yanlış da yaparlar.
otuz bir Mart'taki yerel seçimler kapsamında Hacı Bektaş'tan bağımsız aday olan Ali Rıza Selmanpakoğlu, İnsanlık Müzesi ile insanları aydınlatmayı hedeflediklerini belirtti.
Müzemiz toplu katliamlardan başlıyor. İşte Menemen olayı, Kahramanmaraş, Çorum ve Sivas olaylarıyla devam ediyor. Arkasından da gördüğünüz gibi bireysel katliamlar var. Aydınlarımız hakkında bilgiler var bu müzemizde. Kesinlikle kin, düşmanlık veya bir tarafı kötüleme gibi, öteleme gibi bir şey amacı yok bu müzenin.